Nen var Kazım Bey biraderimde. Be? Nedir bu hali? Kaç gündür kızı gördüğüm yok. Gaddar Fuat. Hani Ahmet Usta isteyecekti kızını. Ne oldu? İsteyecek ama daha zamanı değilmiş. Şükran. Kim bilir şimdi ne yapıyordur? Baba! <Gülüyor> <Gülüyor> de! İyi oldu ama, biraz rahatladık! İyi ki evde kimse yok, bu kızlar da kudurdu derlerdi! <gülüyor> Kız! <gülüyor> biz sosyetik olamaz mıyız acaba? Nasıl olacak? <laughs> Doğru, bir kere zengin olmak lazım! Şükran, <laughs> seni hiç kimse öptü mü? Yok. Ya seni? Aramızda kalacak ama kimseye söylemek yok, söz mü? Söz! Anlatsana, hadi! Biri beni öptü! Ay Kim? Kim, anlatsana! Hmm. Hadi anlat şekerim, anlat be! Önümü öp, kimseye söylemeyeceğim! Vallahi söylemeyeceğim, kim? Refik amca! Bir evde annem yoktu. annem yok mu? Yok! yok, yok. Buyurun! Emine! Efendim! Annen nereye gitti? Bilmem, biraz önce çıktı. Emine! Efendim! Sen kaç yaşındasın? On yedi mebasım! Sen ne güzel kız oldun böyle! E, yapma Refik amca! Korkma yavrum, korkma! Yapma Refik amca, şey. Sen eski korkma! Yapma! yapma. <gülüyor> <gülüyor> <laughs> ee sonra? O kadar, zaten biraz sonra da annem geldi. Ay, hepsi o kadarcık mı? <laughs> Desene kendine bir tane bulmuşsun. <laughs> Ama bu yaşlı bir adam, sonra evli. Hmm, evli mi? Annene söyledin mi o adamı bir daha eve almasın? Kız çıldırdın mı? Anneme böyle şeyler söylenir mi? Kıyameti koparır vallahi. Sonunda da ben suçlu çıkarım. Ah, ah, Beni hiç kimse öpmedi. Hiç de öpüşmesini bilmem. Ama canım ondan kolay ne var? Filmlerde görmüyor musun? Oğlan kızın alt dudağını alıyor, kızı oğlan üst dudağını başlıyorlar öpüşmeye. Ah, onlar ne güzel öpüşüyorlar. Bu beni öpen adam dudaklarımı yutacaktı neredeyse. <laughs> öpüşmesini bilmiyor herhalde. Bilmiyor ya. Gel bak biz öpüşelim. Hem nasıl yapılır öğrenmiş olur. <laughs> olur mu kız? Ha, <laughs> neden olmasın? Korkma kız kıza bir şey olmaz <laughs> deneme yapacağız sadece <laughs> hadi deneyelim ama gülmesene şekerim <laughs> aha eee ne yapalım sen de gülme bak şimdi dinle beni <laughs> bak kollarını boynuma ee, cikletle olur mu olmaz önce cikletini çıkar <laughs> bak şimdi önce ben erkek olacağım sen kollarını boynuma dola <laughs> Ben de... <laughs> gülme be <laughs> dediklerimi yap tamam mı bak şimdi <gülüyor> <gülüyor> <laughs> Sen bir şey hissettin mi? Hı? Bir tuhaf oldum. Ben de. <laughs> bir de erkek yol senin güzel olur değil mi? <laughs> Eyvah! Annem geldi galiba. Salih! <laughs> ne oldu sana böyle? Salih, kavga mı ettin, ne oldu? Durun be, uçak çarptı! Matrak geçmesen olmaz, şükran! Dur hadi, git başımdan! Alkolt seni titriyor çok mu, dön. Emine, sana bir soru soracağım ama kızma! Sor bakalım! Sen bakire misin? Aa tabii ya, hani ne sandın? Mecbursun bakire olmaya değil mi? Yoksa koca bulamazsın. ...Burada bakir olmayan kızlara iyi gözle bakmazlar. Nereden geldi şimdi bunlar aklına? Hiç! Sen güzel bir kızmışsın be Emine! Ben şimdiye kadar nasıl oldu da seni fark etmedim. <laughs> Emine, biz arkadaş olamaz mıyız? Ee, nasıl arkadaş? Ee, o biçim arkadaş, İki sevgili yani. Neden cevap vermiyorsun? Seni sinemaya götürürüm, gezeriz. Bayılırım sinemaya! Hmm. Ama.. ama gören duyan olursa ne der, söylesene! <laughs> ne diyecekler yani? E, sevişiyorlar diye dedikodu ederler. Eee.. ederlerse etsinler! Sonra? Sonrasını da sonra düşünürüz! <gülüyor> <gülüyor> Hı? Ne ne zaman? Bak... ...Emin'e evlenmek kolay değil. Bir işim bile yok daha. Hem ee, nereden çıkardın şimdi evlenme lafını? Peki Salih, kızdın mı bana? Ee, yok canım neyse, kızmadım.